Selamlar. Bugün seninle taşıması en zor siparişler challenge çekeceğiz. Kısaca bize kendinden bahseder misin?
Tabii. Ben Umut Osma, 23 yaşındayım. 5 senedir aktif olarak kuryelik yapıyorum. Beşiktaş Şişli bölgelerinde çalışıyorum.
Süper. Hazırsan sormaya başlayabilirim.
Olur tabii, başlayalım.
Dondurma mı? Dörtlü 5 litre su mu?
Dörtlü 5 litre su.
Dörtlü 5 litre su mu? Çorba mı?
Çorba.
Çorba mı? Karpuz mu?
Çorba.
Çorba mı? Kedi kumu mu?
Kedi kumu.
Kedi kumu mu? Yoğurt mu?
Kedi kumu.
Kedi kumu mu? Soğuk kahve mi?
Soğuk kahve. Kahve hızlı.
Soğuk kahve mi? Ayran mı?
Kahve.
Kahve mi? Kola mı?
Kahve.
Soğuk kahve mi? Soğuk baklava mı?
Kahve.
Peki soğuk kahve mi? 15 kilo kedi maması mı?
Kahve.
Soğuk kahve mi? Pizza mı?
Soğuk kahve.
Tamamdır, teşekkürler.